Merhabalar, Nuray KESKİN, Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı Programı Bölüm Başkanıyım. Arkadaşlar, bölümümüzün amaçlarına değinirsek, bölümümüz iş dünyasının bütün gereksinimlerini karşılayacak düzeyde bilgisayar kullanımında donanımlı, gerekli bilgi ve becerilere sahip, iletişim teknolojisini çok iyi, iletişim becerisine sahip, normal büro teknolojilerini çok iyi kullanabilen, on parmak ve hızlı bir şekilde yazı yazabilen, büro otomasyon sistemlerinin tamamına sahip, büro işlevlerini yerine getirebilen ara eleman yetiştirmektir. Yine bu kapsamda kendilerine protokol eğitimi verilmektedir. İş dünyasında da istedikleri alanda şu pozisyonlarda büro elemanı, sekreter, yönetici sekreter, yönetici asistanı ya da büro yöneticisi olarak kendilerini mezun etmekteyiz. Bu ünvanlara sahip olmaktadırlar. Okulumuzun ilk açılış dönemine baktığımızda programımız Buldan Meslek Yüksekokulu bünyesinde 2003-2004 eğitim öğretim döneminde eğitim vermeye başlamış ve günümüzde de halen programımız normal öğretim olarak devam etmektedir. Programımızın <coughs> dili Türkçedir. Bunun yanında İngilizce derslerimiz vardır. Yine program bünyesinde mesleki yabancı derslerimiz bulunmaktadır. Bu anlamda da 4 yarı yıldan oluşan tam zamanlı bir programdır. Bölümümüzde 4 öğretim elemanımız görev yapmakta. Yine diğer bölüm hocalarımızdan da destek almaktayız. Buldan Meslek Yüksekolumuzda öğrencilerimizin ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde bilgisayar laboratuvarlarımız mevcuttur ve kullanımlarına sahiptirler. Yine diğer büro otomasyon sistemleri dahilindeki diğer teknolojik araç ve gereçlerden de faydalanmaktayız. Bölüm mezunlarımızı bir daha söylüyorum. Sekreter, yönetici asistanı, büro elemanı gibi ünvanlarla mezun etmekteyiz. İş dünyasının gerek kamu kurum ve kuruluşları, gerekse özel sektörün tamamında hem staj yapma imkanlarına sahipler hem de iş bulma imkanlarına sahipler. Bu açıdan bölümümüz mezunları gerçekten kapasiteli bir iş gücüyle mezun etmekteyiz.
Öğrencilerimiz gerek eğitim süresince okulumuza geldikleri andan itibaren onları üniversite hayatına alıştırmak için oryantasyon eğitimlerimiz verilmekte. Yine iç ve dış etkinliklerle de öğrencilerimizin programlarını desteklemekteyiz. Mezuniyet sonrası da biz iletişimimizi koparmıyoruz öğrencilerimizle. Mezun takip sistemi kapsamında kendileriyle birlikte yine ihtiyaçları duyduğu andan itibaren yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda diyoruz ki bizi tercih edecek arkadaşlar, yeni dönemde yeni başlangıçlarla sizlerle birlikte olmayı istiyoruz. Sizi sevgiyle kucaklıyoruz.